Yoğun bakım ünitesinde kalan hastalar buradan çıktıklarında kılamadıkları namazları kılmaları gerekir mi? Bu konuda çelişkili cevaplar veriliyor demişler.
Buna dair yine kaynaklarımıza baktığımız zaman bir kimse e, akli dengesini kaybetse veya bayılsa ve bu baygınlık süreci de e, belli bir zaman uzasa, bu durumda bu geçen zaman zarfındaki namazlardan mesul müdür değil midir?
Hı. Evet.
E, buna dair şöyle bir kuraldan bahsedilir. Eğer bu bir, iki, üç, dört vakit namaz gibi, yani hattü tekrar diyorlar, bir daha aynı namazın tekrarına gelmedikten sonra bu kişi ayıldığında bu namazların tamamından mesuldür, kaza edecektir.
Evet.
Yani söz gelimi öğle vakti girmeden kişi bayıldı, e, ayıldığında ise öğle vakti çıkmıştı. E, bu kişi ayıldığında o öğle namazında kazasını yapacaktır.
Evet.
E, hakeza ikindiden sonra da e, yani ayılması ikindiyi de geçtiyse yine kaza edecektir. Ancak bu e, yirmi dört saati bulursa, e, ki yirmi dört saat diyorum, bu konuda ihtilaflıdır. E, Ebu Hanife ve Ebu Yusuf burada zamandır önemli olan diyor. E, bu kadar bir zamanı geçerse bu artık çok olmuştur. Bu kadar bir zamandan dolayı kişi ayıldığında bu aradaki namazları kaza etmekle mükellef değildir diyor.
Evet.
İmam Muhammed ise meseleyi namaza, namaza endeksliyor, zamana endekslemiyor. E, altıncı vakit namazın çıkmasıyladır diyor.
Evet.
Yani diyeceksiniz ki bunun semeresi nerede ortaya çıkar? E, varsayım olarak söyleyecek olursak e, bir kimse zevalden önce, yani e, öğle namazından önce bayılsa e, ve tekrardan o vakte kadar e, baygınlığı devam etse, e, bu kimse ayıldığında e, o günkü namazlarda mesul olmayacak.
Hı hı. Hı.
Yani öğle, ikindi, akşam, yatsı ve sabah namazından mesul olmayacak Ebu Hanife ile Ebu Yusuf rahimehumullah'a göre. Ama İmam Muhammed'e göre bu kişi üzerinden altı vakit geçmiş değildir. E, çünkü e, zevalden önce bayıldığından dolayı öğle namazı geçmiş, ikindi geçmiş, akşam geçmiş, yatsı geçmiş, sabah geçmiş, beş.
Hı hı.
Ama öğle namazı daha henüz geçmemiş. Oysa altıncı vaktin çıkmasıyla mesuliyet olacağı için bu kimse bu namazları kaza etmekle mükellef olacaktır.
Evet.
Hmm. Semere burada ortaya çıkıyor. Yani İmam Muhammed vakiti endeksliyor, şey vakti diyorum, namaza endeksliyor.
Evet. Namaza endeksliyor.
Ebu Hanife ve İmam Ebu Yusuf rahimehumullah ise e, vakte endeksliyor ve yirmi dört saat olarak e, değerlendiriliyor. E, tabi ihtiyat burada e, imkan olması durumunda bu namazları kaza etmektir tabii ki, bunu diyebiliriz.
E, bir de şu var ki e, uyku böyle değildir. Yani bir adam diyelim ki çok uykusuz kaldı ve bir uyuyakaldı ki üzerinden beş vakit namaz altıncı vakitte çıktı ve uyandı. E, bu kimse bu namazların tamamıyla mesuldür.
Evet.
E, çünkü bir insanın bu kadar şekilde, bu kadar uzun bir şekilde uyuması nadirattandır.
Hı hı.
Ama e, sualde deniyor ki yoğun bakımda kalmış.
Evet.
Yoğun bakım bir nevi baygınlıktır. E, bir nevi akli dengesi, şuuru e, kayıptır.
Hı hı.
E, böyle bir durumda kişiye teklif yönelmemiştir. Teklif yönelecek bir duruma sahip değildir. Ve bu zamanda dediğimiz gibi altıncı vaktin çıkmasına kadar uzamış ise bu kimse daha sonra sıhhat bulup da sağlığına kavuştuğunda bu namazları kaza etmekle mükellef olmayacaktır.
Hı.
Ama bu süreç kısa olursa, yani altıncı vakit çıkmadan e, o yoğun bakım ünitesinden çıkıp da şuuru yerine gelecek olursa e, bu durumda bu kimse iyileştiğinde bu namazları kaza etmekle mükellef olacaktır. E, sual eden diyor ki çelişkili ifadeler geldi bu konuda. Bu çelişkili ifadelerde bahsettiğimiz ihtilaftan kaynaklanmıştır.
Evet. Bundan. Evet.
Yani bu sürecin kısa veya uzun olmasından kaynaklanmıştır.
Uzun olmaz.
Ee, uzunsa şöyle olur, kısaysa böyle olur gibi tasvir, e, yani tafsilat olacağından dolayı herkes bir taraftan cevap vermiş. Dolayısıyla çelişkili ifadeler olmuş gibi oluyor. Oysa ortada bir çelişki yoktur. Ee, yoğun bakım sürecinin önemi, e, zamanı önemlidir. Ne kadar orada kalmıştır, ne kadar baygın halde devam etmiştir. Tabii şunu da bilmiyorum. E, yoğun bakımda olanların tamamında e, baygınlık var mıdır? Yani baygın olmadığı halde, akli dengesi olduğu halde, yani kendisine gelecek olan hitabı anlayabilecek bir konumda olduğu halde yoğun bakım ünitesinde kalınır mı kalınmaz mı? Buna dair de bir bilgim yok. Ama ben şöyle meseleyi tasvir ediyorum. E, tamamıyla akli dengesini kaybetmiş, şuuru kapanmış ise, e, bu şekilde bir zaman geçmişse ve altıncı vaktin çıkmasıyla da ondan sonra ayılmışsa bu kişi bu namazlarla muhatap olmayacaktır.
Hı. Ben bunu rahmetli babamda yaşamıştım hocam. Beyin ameliyatı olmuştu.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Ama e, yani şuuru bazen geliyor. İşte hatta namaz kılamadığı için ağlıyordu da. E, sonrasında şey diyordu. Ben neredeyim diyordu.
Evet.
Hastanedesin dedim. Yok burası hastane değil. Kendi kendine bir şeyler söylüyor. Yani şuur bir gidip geliyordu. E, evet.
Dolayısıyla o kişi için şu dediğimiz hüküm cari olmaz. Çünkü an ve an e, ayılabiliyor idi.
Evet. Değişiyor. Hı hı.
Ama tabii ki e, böyle bir durumda namaz kılabilecek bir imkan da bulamadan ahirete intikal etmişse yine mesul olmayacaktır.
Hı hı. Evet.
E, çünkü insan e, namazları kazaya kaldığı zaman, bu gibi durumlarda kazaya kaldığı zaman, yani kasıtlı kazayı bırakmak değil, onları kılabilecek kadar imkan olduktan sonra ölürse mesul olur.
Hı hı. Evet. Evet.
Onları kılacak kadar imkan bulamadan ahirete intikal edecekse de mesul olmayacaktır.
Evet hocam. Bu arada yine hocam.
Rabbim bu vesileyle de bütün ölmüşlerimize de rahmet eylesin.
Amin inşallah.
Onları da anmış olduk bu manayla.
Allah razı olsun.